Arkadaşlar, hazırsak başlayalım. Değerli basın emekçileri ve bizleri ekranları başından takip eden vatandaşlarımızı en içten saygılarımla selamlıyorum. Bugün Kartalkaya faciasının birinci yıl dönümü. Bir yıldır yetmiş sekiz canımızın derin acısını her birimiz yüreğimizde taşıyoruz ama bir yıldır yargısal süreçlerde en ufak bir ilerleme olmamış olmasını, sorumluların hala hakim karşısına çıkartılmamış olmasını da içimize sindiremiyoruz. Büyük bir facia yaşandı. Çocuklar yaşamını yitirdiler. Aileler dağıldı. Gözyaşları içerisindeyiz. Milletçe ağladık. Bu acı yüreğimizin derinliklerinde olmaya devam ediyor ve devam edecek. Ama ölenlere karşı, ölenlerin ailelerine karşı ve bundan sonra bir daha bunlar olmasın diye bu ülkenin çocuklarına karşı sorumluluğumuz var. O sorumluluğun gereği olarak da sorumluların sonuna kadar olması gerektiği gibi yargılanmasını bekliyoruz. Ama bu yargılamanın önünde bir kişi duruyor. O da Turizm Bakanı. Turizm Bakanı bürokratlarının soruşturulmasına izin vermiyor. İki kez başvuru yapıldı. İki kez soruşturma talebi edildi mahkemeden ve göstermelik bir ön soruşturma yaptırdı ve sonrasında benim bürokratımı yargılayamazsınız dedi. Sonrasında aileler idare mahkemesine gittiler. İdare mahkemesi yargılanmalılar dedi ve bunun üzerine dokuz kişinin yargılanmasının önü açıldı. Bürokratların yargılanmasının önü açıldı. Çünkü biliyoruz ki burada denetim görevi Turizm Bakanlığı'nda ve denetlenmemiş bir otel söz konusu, mevzuata uygun olmayan bir otel söz konusu, kapatılmış olması gereken bir otel var ortada, görevini yapmayanlar var, görevini ihmal edenler var ve bunlar yargılanmalılar. Ve nihayet, nihayet Danıştay'ın kararı sayesinde bu bürokratlar mahkemeye çıkartılabildiler. Mahkeme bu kişilere adli kontrol talebi koydu ve yurt dışına çıkış yasağı koydu. Mahkeme diyor ki ben sizin suçlu olabileceğinizi öngörüyorum. Bunun için yurt dışına çıkmanızı ve e, yasaklıyorum ve adli kontrol talep ediyorum diyor. Peki Turizm Bakanı ne yapıyor? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Bu bürokratlar Turizm Bakanlığı'nın tepesinde her türlü nüfuzu kullanabilirler. Altlarındaki kişilere her tür talimatı vermeye devam ediyorlar. Her tür delile, henüz mahkemede celbedilmemiş her tür delile ulaşabilirler. Adil yargılanmayı etkileme güçleri var. Görevi kötüye kullanma güçleri var. Ve bütün bunlara rağmen bu kişiler hakkında bir görevden uzaklaştırma dahi yok. Böylesine bir bakandan bahsediyoruz. Göğsünü siper ediyor, bürokratları yargılayamazsınız diyor. Yargılanırken de adli kontrol talebi verilmiş, yurt dışı çıkış yasağı verilmiş bürokratları Danıştay kararı sonrasında görevde tutmaya devam ediyor. Yani adil yargılanmaya müdahale ediyor. Adil yargılamadan korkuyor. Adil yargılamadan kaçan bir Turizm Bakanı var. Niye? Çünkü işin içerisinde. Çünkü sahibi olduğu E T S Tur bu otelin belgesinin eksik olduğunu bile bile o otelin odalarını satmaya devam ediyor. Ve öylesine ki o belge eksik olunca Antalya'da bir pansiyonun belge numarasını kullandıklarını da anlıyoruz dosyadan. Antalya'da bir, bir pansiyonun belge numarasını kullanıyor. Bunun üzerinden bu otelin işlemlerini tamamlıyor ve bu otelin odalarını çatır çatır satmaya devam ediyor. Ve orada aracılık yapan, mevzuata aykırıdır diye rapor düzenleyen bürokratlara iç yazışma ile siz bunu düzelteceksiniz diye yazan bir Neşe Çıldık var. Kim? E T S'de çalıştırdığı bürokrat geliyor, yanında en yetkili şekilde bürokrat yapıyor. Bu kişi de bakanın oradaki şirketlerinin önündeki engelleri temizliyor. Sattığı odasını sattığı otellerin sorunlarını çözüyor, denetlemeleri yapıyor. Başka imar ilişkileri var, turizm ruhsat ilişkileri var. Hepsini zaman zaman söylüyoruz. Böylesine kişiselleşmiş, böylesine şirket anlayışına dönüştürülmüş, bir kişinin bir zümrenin çıkarına peşkeş çekilmiş ve göz göre göre bu cinayetler işlenmiş. Bütün bunlara rağmen bu cinayeti örtmeye çalışan, önüne engel olan, bürokratları yargılanmasın diye her şeyi yapan ve bütün bunlara rağmen hala Neşe Çıldık dahil bürokratları görevde tutan Turizm Bakanı Mehmet Akif Ersoy suçludur, yargılanacaktır ve o yargılanmadan bu dava kapanmayacaktır.
Değerli arkadaşlar, Zeydan Karalar bizim parti büyüğümüz, onurumuz, yerel yönetimde bir duayen, tutuklandığı sırada Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı. Başarılarıyla hem Adana'da hem Türkiye'de göz kamaştıran birisi. Öyle kimsenin gölgesine sığınmayacak bir belediye başkanı. Adana'nın sıcağında, yazın ortasında, güneş tepedeyken bile kimsenin gölgesine girmemiş kişiyi zannediyorlar ki sindiririz, sustururuz, korkuturuz ve onun üzerinden tüm Cumhuriyet Halk Partililere bakın Zeydan Karalar'a bunu yapan bize ne yapmaz dedirtiriz diye ibreti alem için Silivri'de tutsak ettiler. Tutsaklığının bugün iki yüzüncü günü. Çelişkilerle dolu. Bir defa içerisinde, dosyada bir fotoğraf, bir tape kaydı, bir, bir belge, bir bilgi, bir para transferi asla yok. Bir kişinin iddiası var. Aziz İhsan Aktaş'ın iddiaları var. Aziz İhsan Aktaş rüşvet verdim diye bizim birçok arkadaşımızın cezaevinde tutulmasını sağladı. Aziz İhsan Aktaş rüşvet verdim, ihaleye fesat karıştırdım diyen Aziz İhsan Aktaş serbest. Ama sadece o dedi diye Zeydan Karalar iki yüz gündür demir parmaklıklar arkasında. Bakın Zeydan Karalar hakkında diyorlar ki sen daha Seyhan Belediye Başkanı iken, yani iki bin on dokuzdan önce sen ilgili şirkete hak edişleri karşılığında rüşvet almışsın. Ama avukatlar ortaya çıkardı. Bu şirket ihaleyi zaten Zeydan Karalar daha göreve gelmeden almış. Üstelik mahkeme yoluyla almış ve sonrasında da ödemelerini tıkır tıkır almış. Tıkır tıkır almış. Bir ay bile gecikme olmamış. Bu ortaya çıkınca bu sefer dediler ki ilerideki ihalelerde e, avantaj sağlamak üzere bir para menfaat temini var. Para nerede? Yok. Para transferi nerede? Yok. Veren verdim demiyor, alan zaten almamış. Ama bir kişinin bir iftirası üzerinden Zeydan Karalar gibi bir belediye başkanı hapiste tutuluyor iki yüz gündür. Batsın sizin yargınız, batsın sizin adaletiniz. Böylesine çürümüş, içi boş bir iftira ile, bir karalama ile Zeydan Karalar gibi bir başkanı dahi yargılayacak akıla doğrusu gerçekten Türkiye nasıl emanet edilir anlamak mümkün değil. En çarpıcı örne- örne- örneğini verelim bu davanın. Suç iddia ise eğer Adana'da işlenmiş.
Söz konusu örgüt diyorlar. Örgüt sonra işte iki bin on dokuzdan sonra iki bin yirmi iki bin yirmi birde başlamış. İddia ettikleri suç iki bin on dokuza kadar işlenmiş. E o halde Zeydan Karalar'ın Adana'da yargılanması lazım. Yok. İlla İstanbul Başsavcılığı yargılayacak, davayı açacak. Çünkü tutuklanması lazım. Böylesine çürümüş bir yargı düzeninden bahsediyoruz. Ve buradan sevgili Zeydan Karalar'a, parti büyüğümüze selamlarımızı gönderiyoruz. Bugünler gelip geçecek ama başta siz olmak üzere Cumhuriyet Halk Partililer onurlu bir şekilde Adana sokaklarında yürümeye hep birlikte devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı bugün grup konuşmasında emekli maaşı ile ilgili sessizliğini bozdu. Biz aslında ümitlendik çünkü yirmi bin liranın aslında bir sefalet maaşı olduğunu, emeklileri açlığa terk ettiğini, kabul edilemez olduğunu, vicdansızlık olduğunu söyledik. Sayın Bahçeli de söyledi. Herkes bunu biliyor. Cumhurbaşkanı acaba bir şey söyler mi diye biz de on yedi milyon emekli de ekranları başında dinledik. Ama yani Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olmasa daha başka şeyler de söyleriz ama onun oturduğu makama saygımızdan şu kadarını söyleyelim. Kendisini çok fena yanıltmışlar. Kendisi zaman zaman halkı yanıltır ama bu kadar rakamlar üzerinde oynamasını ben yadırgadım. Kabullenemedim. Bürokratlarını gözden geçirsin. Çok fena yanıltıyorlar ve kendisine büyük bir hata yaptırıyorlar. Düzeltsin. Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı, biz geldiğimizde, yani o beğenmedikleri eski Türkiye var ya, hani kriz vardı, yazar kasalar, Ecevit'e sokakta yürütmüyorlardı, perişan ettin bizi diyorlardı. A K P iktidarı o krizden yükselmişti. O sırada emekli maaşı asgari ücretin üstündeydi. Şimdi bunu söylediğimizde, yani emekliyi ezdirdin dediğimizde hayır diyor. Neymiş? Geldiğinde asgari en düşük emekli maaşı altmış altı liraymış. Yanlış. Bakın yalan diyeceğim de yanlış diyeyim Sayın Cumhurbaşkanı. Elimde Cumhurbaşkanlığı Strateji Başkanlığı'nın belgesi var. Devletin, sizin bağlı kuruluşunuzun belgesi. Oradan okuyoruz. Siz geldiğinizde Türkiye neymiş? Şimdi bakın, asgari ücret yüz seksen dört liraymış.
En düşük Bağkur Tarım emekli aylığı altmış beş nokta sekiz lira. Sayın Cumhurbaşkanı bunu söylüyor. Yani Bağkur Tarım emekli aylığı altmış beş nokta sekiz lira imiş. Ama bu, bu kişiler o sırada tarımda çalışan, Bağkur'unu o nedenle ödemek durumunda olan, çok cüzi, yüzde bir bile olmayan, o günkü rakamlarla beş bin kişilik bir, e, nüfusa tekabül eden ve sonra da son derece düşük kaldığı için kaldırılan bir sistem bu. Bu o. Ama gerçek rakamları şimdi size paylaşacağım. Bakınız, en düşük S S K emekli aylığı iki yüz elli yedi lira. Sayın Cumhurbaşkanı dikkatli dinleyin. En düşük Bağkur esnaf emekli aylığı yüz elli lira. En düşük emekli sandığı aylığı üç yüz yetmiş altı lira. üç yüz yetmiş altı lirayı görme. yüz elli lirayı görme. iki yüz elli yedi lirayı görme. Yani sistemin yüzde doksan dokuzunu görme. Tarım Bağkur emeklilerinin maaşını bul bir yerden. Bitmiş zaten kaldırmış sistem. altmış altı lira, ona sarıl. De ki geldiğimde altmış altı liraydı. Oldu mu şimdi Cumhurbaşkanı? Oldu mu şimdi? Size yakışmadı. Sorumlu davranın. Ve değerli arkadaşlar bakın, emekli maaşını böylesine tartışma konusu yaptılar. Bir defa Sayın Cumhurbaşkanı bu konuda eğer konuşacaksa, gerçekten bir şey söyleyecekse iki bin yirmi üçteki tweetinin arkasında dursun. Bakın ne diyor? En düşük memur maaşını yirmi iki bin seviyesine yükseltiyoruz. Maaşlardaki bu artışları otomatik olarak ma- memur emeklilerimize de yansıtıyoruz. Bunu tutun. Bu dediğinizi yapın. Elinizi tutan ne? O isterken e, memur maaşını yirmi iki bin lira yapacağım, aynı oranı emekliye de yansıtacağım diyen siz değil misiniz? Sözünüzü tutun. iki bin yirmi ikide öyle küflenmiş bir rakam bulup ona sarılacağınıza işte üç yıl önceki sözünüz. Bu sözü tutmak size düşer. Biz bunu bekliyoruz. Günlerdir, haftalardır bunun için nöbet tutuyoruz. Bu mücadeleyi vermeye devam edeceğiz. Emeklinin hakkını hiç kimseye yedirmeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, son olarak dün Sayın Genel Başkanımız da açıkladı. Murat Gül İbrahimoğlu var. Bu kişi Belgeleriyle ortaya koyduk. iki bin on dörtte AK Parti ile derin ilişkilere girmiş. Sonrasında imtiyazlı madenler almış. Yeni Doğan skandalına karışan bir hastanenin sahibi, ortaklığı var. Bir iş adamı ve bu iş adamı sanki Sayın İmamoğlu'nun ortağıymış. Bununla birlikte böyle geziyorlar, tozuyorlarmış ve bu kişiye İ B B büyük servet transferi yapıyormuş gibi lanse ettiler. Biz bunu belgeleriyle açıkladık. Burada Enerji Bakanlığı ile İ B B'nin şirketi arasında bir sözleşme olduğunu, valiliğin işin içerisinde olduğunu, hatta valiliğin yüzde aldığını ve o hafriyat işinin yapılması zorunlu bir iş olduğunu, asıl tarafında valilik ve Enerji Bakanlığı olduğunu belgeleriyle ortaya koyduk. Ama bir algı üzerinden bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Şimdi Gül İbrahimoğlu kim? Şu anda kaçak Londra'da. Nasıl kaçtı? Bizimkiler dedikleri, önceden haber verdikleri, operasyon başlamadan çık dedikleri, kaç dedikleri kişilerden birisi bu. Bu kişi iki bin on altıda bir o günkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İstaç isimli şirketiyle bir iş sözleşmesi akdediyor. İşte burada. iki bin on altıdaki bir sözleşme. Bu sözleşme uyarınca bizim açımızdan dikkat çeken şu. Belediye diyor ki herhangi bir nedenle bir hukuki durum olur, idareden kaynaklanan bir durum olur. Sözleşme sekteye uğrarsa, senin kazancın sıkıntıya girerse ben yüz on milyon lirayı sana ödeyeceğim. Hiç tartışmasız. Ceza şartı koyuyor. Çok çok müthiş bir şey bu. O günkü fiyatla kırk milyon dolar. kırk milyon dolar doları koyuyor. En ufak bir sorunda bu senin cebinde kardeşim diyor. Yani ne yapıyor? Murat Gül İbrahimoğlu'nun cebine adeta bu parayı koyuyor. Bunun adı belediye garantili soygundur. Belediye garantili soygun. Peki iki bin on altıda yakın nereden biliyorsunuz A K P ile bu kadar ilişki içerisinde olduğunu? İşte zamanın il başkanı Mehmet Nuri Kabaktepe ile kurduğu şirketin ticaret sicil kaydı. iki bin on sekiz kayıtlı.
Bir yandan madenler vereceksin, hastane ruhsatları vereceksin, karayolları yaptıracaksın, zengin edeceksin. Ondan sonra iki bin on altıda belediyeyle sözleşme yapacaksın, iş vereceksin. İşte sıkıntı olursa, gelirde sorun olursa sana kırk milyon doları kasana direkt vereceğim diyeceksin. Sonra bu kişiyle senin il başkanın, İstanbul İl Başkanı'nın şirket kuracak, ticaret yapacak. Ondan sonra geleceksin diyeceksin ki Murat Gül İbrahimoğlu Ekrem İmamoğlu'nun uçağıyla gezmiş. Bu kadar yalan, bu kadar iftira gerçekten normal bir insanın aklına gelemez. Normal bir insanın zihninde bu kadar iftira şekillenemez. Burada büyük bir anormallik var, büyük bir iftiracılık var, büyük bir karaktersizlik var. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, bizi kirletmeye çalışanlar iftiralarla dönecekler, kendilerine bakacaklar. İlginiz için teşekkür ederim. Soru varsa alabilirim.
Efendim, bu emekli, en düşük emekli maaşlarıyla ilgili bugün e, kanun teklifi genel kurulda görüşülecek. Sizin de eyleminiz devam ediyor. E, bu eyleminiz e, bundan sonraki süreçte nasıl devam edecek? Bugünkü genel kuruldaki tutumunuz ne olacak bu konuyla ilgili?
Biz genel kurulda bugüne kadar aslında böyle bir sadakayı kabul etmeyeceğimizi, bin liralık bir artışın asla kabul edilemeyeceğini ve genel kurulda her partinin katkısı ile hak edilen bir maaşın birlikte yapılabileceğini söyledik. Sayın Bahçeli'nin önerisini de değerli bulduk. Hatta Sayın Genel Başkanımız söyledi. Bir teklif getirirlerse onun da arkasında dururuz. Bizim tek gayemiz emeklinin hak ettiği, insanca yaşayabileceği bir aylık gelire kavuşmasıdır. Biz bunu sağlamak üzere nöbetlerimize devam ediyoruz. Genel kuruldaki çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve iç tüzükten kaynaklanan bütün haklarımızı, bütün görevlerimizi sonuna kadar kullanacağız. Yapıcı bir şekilde, olumlu bir şekilde ama emekliyi yirmi bin liralık bir maaşa mahkum etmeyecek bir çalışmayı sürdüreceğiz. Bizim açımızdan bu mücadele emekli hakkını alana kadar da devam edecektir. Teşekkür ederim arkadaşlar.